Selamünaleyküm herkese, hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle herkese hayırlı cumalar diliyorum. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Yine bildiğiniz gibi cuma günü Bozkır'dayız. Şöyle bir pazar turu yapacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Sebzelere veya vesaire önümüze ne denk gelirse bir bakacağız. Şimdi eniştemin dükkanındaydım, kuru yemiş dükkanında. Buradan pazara doğru bir geçelim arkadaşlar sizinle birlikte. Pazar bayağı hızlı arkadaşlar bugün. Biraz erken geldim. Çünkü gidecek bugün biraz işlerim var. Malum birkaç gün sonra da çalışmaya gideceğim arkadaşlar. Bir 15-20 gün bir iş var, çalışmam gerekiyor. Hayat malum şartları biraz zorluyor. Böyle etrafta neler var? Tabii dağ kekikleri her yere çıkmaya başlamış arkadaşlar. Dağ kekikleri, mısırlar, komple. Allah! Pazar çok kalabalık görünüyor. Neyse yapacak bir şey yok. Gireceğiz yine de. Kirazlar da çıkmış arkadaşlar. Kirazlar bizim anneannemin de kirazları vardı. Tabii onlar biraz üşümüş arkadaşlar. Üşüdükleri için de hiç olmadı. Bir kere yiyebildim sadece. Kalanı hep döküldü. Patlıcan 2,5. Ucuz. Salatalık 1,5. Limon 5. Tabii onlar fiyatlar değişiyor yerine göre ama ucuzlamış arkadaşlar. Birazcık pazar yaza girdiği için galiba bayağı bir geçen haftaya göre bence ucuz. Veya 4 lira, kayısı 7 lira. Geçen hafta ondan önceki hafta 12 liraydı. Biber 5, fasulye 10. Fasulyeler yakında bizimkiler de çıkar arkadaşlar. Yerli muz kimi yerde 8,5. Salatalık 5, patlıcan 4, kayısı 7. 10'a da var. 8 liraya da var. Limon ucuza da var. Tabii o yerine göre değişiyor arkadaşlar. Kimisi pahalı satıyor. Bir de daha şu an öğleden önce olduğu için hani pazar şu an daha tam şeyine yeni giriyor yani. Öğleden sonra biraz daha ucuzlar burası. Genelde zaten herkes aynı taktik arkadaşlar. Öğleden sonra ucuzlar deyip <laughs> çoğu kişi hani acil iş olmayanlar öğleden sonraya bırakıyor alışverişlerini.
Abi doldur, abi doldur.
Doldur abi. Maşallah.
Doldur abi.
Bayağı bir. Yumurta 25'e de var, 22'ye de var arkadaşlar. Arasındaki farkı merak ediyorum.
Önceki hafta keş vesaire bunları sorun olmuştu arkadaşlar. Onları da çekeceğiz. Pazarın bu tarafına fazla gitmeyeceğim arkadaşlar. Balık pazarını sevmiyorum. Fazla balık da yok zaten. Olan sazan. Ama pazar fiyatları arkadaşlar düşmüş ya baya. Ya da tabi mevsimine göre olduğu için artık mevsim yaklaştığı için belki biraz düşüş olmuştur. Şeftali 5 lira. 5 lira da iyi yani. Şeftali. Biber 7 lira. Domates 4 lira. Karpuz Adana diyor. Kaç paraymış? Bunun fiyatını göremedim. Kayısı yeşil toplamışlar arkadaşlar ama çoğu yerde ya. Yerli bezelye 6 lira. Bizim de bezelyemiz var arkadaşlar. Biz de ektik. O yüzden almaya hiç gerek duymuyorum. Tabi alışverişi babam yaptı. Ben sadece geziyorum bugün. Alışverişi babama yaptırdım. Karpuz 1,5. Adana. Çekirdek karpuz diyor. Tabi kabak da çıkabilir. Bilmiyoruz ne çıkacağını. Karpuza fazla güvenemiyorum. Patlıcan 3, biber 4, 6, 2,5, 4 diye gidiyor arkadaşlar böyle. Ama karpuz fiyatları çoğu yerde aynı. 1,5. Seninkini boş bırakmışlar. Biberin bir tanesini. Çeri domates bile arkadaşlar 5 liraya düşmüş. <laughs> Abi selamlar. Hadi görüşürüz abi. Armut 10 lira. Ana şu armutlar çok güzel oluyor ya. Buna denemek lazım aslında. Şöyle pazarın şurasından çıkıp arkadaşlar diğer tarafa doğru gidelim. Manavda tabii erikler, çilekler. Şöyle arkadaşlar üst tarafa doğru daha gidelim. Keş fiyatlarına, zeytine vesaire bakalım. Onlara da bir göz gezdirelim.
Keşleri az önce görmüştüm arkadaşlar. Pazarı bir gezdim. Şuralarda keş gördüm. Bakın burada tulum peynirinden tutun da normal keşe kadar küplü keş buralarda da var.
Buyurun abi.
Daha nereden girmiştim ben az önce? Buradan şöyle bir gireyim arkadaşlar. Fiyatları da bakalım. Zeytin fiyatları genelde bu şekilde. Hakiki tereyağı da var arkadaşlar. Tabii her yerde bulunmuyor pazar. Küflü keşten tutun da bakın şöyle deri keşinden. Kolay gelsin amcacığım. İstediğiniz her fiyata var arkadaşlar genelde. Fiyatlar da gayet uygun yani. O kadar fazla bir şey yok. Bu taraf daha çok salçaya vesaire, domates salçası 8 lira. Markete göre çok iyi. Zeytinler de çok iyi. Eniştemin tezgahına uğradım arkadaşlar. Orada kuru yemişçi çok güzel kuru yemişler satıyor. Ta Adana'dan getirip geliyor arkadaşlar. Uzundan. Arkadaşlar dökme ayakkabı bile var ya. Kiloyla mı satıyorlar <laughs> acaba? Merak etmedim diye sormadım ama şimdi. Tabii. Böyle bir giyim pazarını da çekelim arkadaşlar. Ya çoğu zaman Bozkır'ın pazarını seviyorum arkadaşlar. Fazla yormuyor insanı ya. Hemen tip tak işlerinizi halledip kaçabiliyorsunuz. Rahat oluyor. Bir tane tişört aldım arkadaşlar. Sarı. 25 lira. Uygundu gayet. Bol böyle arkadaşlar. Ben bol giymeyi seviyorum. Malum kilolu olunca fazla kiloyu göstermiyor. Ama buralarda da hep indirim var. Bakın 25 lira, 15 lira. Gayet de ucuz ya. Hatta bayağı ucuz. Bu taraflarda da arkadaşlar genelde yemciler var. Oğlum pazardan çıktık biz. Buradan bir yerden geri gireyim ya. Hah. Tahta kaşıklar, merdaneler, komple araç, gereç vesaire. Ana kepler. Geçen aldım arkadaşlar, ben şunlardan aldım. Daha hiç giymek nasip olmadı. Annem kızdı zaten. Bu ne böyle kafanda dedi, kocaman dedi. Dedim çalışırken giyerim anne onu dedim ben dedim kafama dedim.
Pazar fiyatları da arkadaşlar dediğim gibi gayet ucuz ya. Ya bana ucuz geldi bilmiyorum. Hani çünkü önceki haftalarda pahalı alıyorduk arkadaşlar. Domates 8 liraya 10 liraya alıyorduk. Ne bileyim 10, 12, 13 lira. Konya'dayken bile bir kiraz canım çekti. 12,5 liraymış kilosu, yiyemedim. İçimde kaldı. Buradan alacağım az sonra. Burada pijamalar vesaire her şey mevcut. Öyle 20 lira, 10 lira. Güzelmiş. Çantalar vesaire. Aslında bir çanta alabilirim ama param kalmadı. Başka zaman inşallah. Evet, çarşı turumuz bu kadardı arkadaşlar. Bugün biraz kısa oldu çünkü zaten çoğunun yerini çektiğim için fazla arkadaşlar sizlerin de canını sıkmak istemiyorum. Hani canını sıkılmasın izlerken. O yüzden bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, pazar videosunun sonuna geldik. Pek fazla uzun yapmak istemedim dediğim gibi. Hani sizin de canınız sıkılmasın dedim. Fiyatlardan bahsettik biraz. Küflü keş vesaire bunlara baktık. Fiyatlar da hani normal. O kadar çok pahalı da değil arkadaşlar bence. Hani ekonomimize göre şu anda gayet iyi gibi. Dediğim gibi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.